Merhaba arkadaşlar. Şimdi doğum kontrol hapını kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Doğum kontrol hapını genelde adetin ikinci veya üçüncü günü başlıyoruz. İlk başladığımız zaman her gün bir tane aynı saatte ve tok olarak alıyoruz. Genelde akşam sürekli yaptığınız bir ritüeliniz varsa akşam almanızı, mesela dişinizi fırçalamadan yatmıyorsanız onun yanına koymanızı veya cep telefonunuza bir uyarı mesajı yani alarm kurmanızı rica ediyoruz. Her akşam aynı saatte tok alacağız. Ertesi gün de aynı saatte alacağız ama diyelim ki 3-5 gün kullandık ama bir baktık ki bugün salı ama pazartesi günkünü almayı unutmuşuz. O zaman bunu hatırladığımız ilk zaman, ilk gün hatırlar hatırlamaz unuttuğumuz pazartesi günkü ilacı alacağız. Salı gününde vakti gelince alacağız. Korumaya devam eder. İlacı devam edeceğiz ama mümkün olduğu kadar dikkatli olacağız. Eğer iki veya iki kezden fazla unutursak o zaman koruyuculuğu yoktur artık. Eşiniz prezervatif gibi ek bir yöntem korunacak. Eğer iki kezden fazla unutursak da ilacımıza devam edeceğiz. Çünkü ilacı bırakırsak adet göreceğiz. 21 gün kullanıp bırakacağız. Adet göreceğiz. 21 gün kullandıktan sonra bırakacağız. Bir hafta sonra ikinci kutuya başlayacağız. Diyelim ki pazartesi başladık, bitti ilacımız. Bir sonraki pazartesi tekrar alacağız. Buna dikkat ederek kullanırsanız doğum kontrol hapının koruyuculuğu yaklaşık olarak %98 olur. Ama ilk ay ek bir yöntem kullanmanızı da öneririz. Çünkü daha etkin olur. Bundan sonraki aylarda da dikkat edersek, düzenli kullanırsak %98 güvenilir olan bir yöntemdir. Buna dikkat edin. Mümkün olduğu kadar az sigara için bunu kullanırken varisiniz varsa, ek kalp hastalığınız veya kan pıhtılaşma eğiliminiz varsa lütfen doktorunuza iletin. Görüşmek üzere.